Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bu videoda aydınlatma teknolojileri ile ilgili soruların cevaplarını vereceğiz. Aşağıdaki verilen resimleri inceleyiniz. İki resim arasında görünen ve görünmeyen farkları tabloya yazınız. Bakıyorum birinci resme. Birinci resim ışığın olduğu bir ortamda çekilmiş. İkinci resimde ise ışığın olmadığı bir ortamda çekilmiş. Şimdi birinci resimde görünenler. Birinci resimde görünenler aslında her şey değil mi? Basit olarak çocuklar net bir şekilde görünebiliyor. İşte parktaki malzemeler net bir şekilde görünüyor değil mi? Parktaki oyuncaklar net bir şekilde görünebiliyor. Ağaçlar görünebiliyor. İşte gökyüzü görünebiliyor. Bunlara ek olarak bir de renk görünebiliyor yazabiliriz. İkinci resimde görünenler. İkinci resimde çok net olmasa da çocukları seçebiliyorum değil mi? Ama çok net mi? Hayır. İşte parktaki oyuncakları da ayırt edebiliyorum ama parktaki oyuncaklar değil mi? Parktaki büyük oyuncaklar. Parktaki büyük oyuncaklar görülebiliyor ama onun içindeki küçük detayları asla göremiyorum. Şimdi ikinci resimde görünmeyenler. İkinci resimde ne görünmüyor? İşte renk bir kere görünmüyor. İşte çocukların detayı görünmüyor. Yani işte saç renkleri, üzerindeki kıyafetler değil mi? Gözleri, bunların hiçbir şeyini göremiyorum. İşte parktaki oyuncakların detayı görünmüyor. Büyük malzemede oyuncaklar var ama bunlar hangi renkteler, nasıl oyuncaklar tam seçemiyorum. Bunlara ek olarak gökyüzünü net olarak göremiyorum. Değil mi? Ya da işte yerdeki çimenleri göremiyorum. İşte sol tarafta bakıyorum çimenler var ama diğer tarafta o çimenler mesela burada gözükmüyor. Değil mi çimenler? Geçiyorum bir sonraki soruma. İki resim arasındaki en önemli fark nedir? İkinci resimde bazı nesneleri göremememizin sebebi sizce ne olabilir? Ben şunu biliyorum. Görme olayının gerçekleşebilmesi için ışığa ihtiyaç var. O zaman şunu yazacağım. Birinci resim ışığın olduğu bir ortamda çekilmiş. Ortamda çekildiği için nesneler görünüyor. Fakat ikinci resim Işıksız olduğu için nesneler görünmüyor, değil mi? Birinde ışık var, diğerinde ışık yok. Geçmişten günümüze aydınlatma. Aşağıdaki ışık kaynaklarını geçmişten günümüze doğru numaralandırarak sıralayınız. Evet, numaralandıralım hemen. Kırmızı kalemle yapacağım bunu. İlk bizim aydınlatma aracı olarak kullandığımız güneşti, değil mi? Daha sonra ateş icat edildi ve ateş yapıldı. Ateşin elde taşınabilir hali meşale yapıldı. Daha sonra kandil yapıldı. Kandilden sonra mum yapıldı. Sonra gaz lambası yapıldı. Daha sonra ampul yapıldı. Daha sonra da florasan lamba yapıldı. Florasan lambadan sonra ne var? LED ampuller bulundu. Ondan sonra da halojen ampuller bulundu diye sıralayabiliriz. Ateşin keşfinden sonra kullanılan aydınlatma araçları. Bakın, ilk aydınlatma aracımız nedir? Meşale. Evet, meşale nasıl bir aydınlatma aracıydı? Ağaç reçineleri sürülerek yakılıyordu, değil mi? Meşale ile ilgili söyleyebileceğim budur. Yani ağacın ucuna, bir şeyin ucuna ağaç reçinesi sürülüyordu ve bu yakılıyordu. İkinci aydınlatma aracım bir kandil. Kandil nasıl bir aydınlatma aracıydı? Bu da hayvan yağları, değil mi? Hayvan yağları oyulmuş taşlara koyularak yakılırdı, değil mi? Bu da hayvan yağlarının kullanılmasıyla elde edilen bir aydınlatma aracıydı. Bir sonraki aydınlatma aracım mum. Bu da aslında kandilden hemen sonraki bir gelişme olduğu için bu da hayvan yağlarının arasına, değil mi, fitil koyularak yakılırdı, değil mi? Bu da daha kolay taşınabilir bir hale geldi kandilden sonra ve yağ donmuş olduğu için her yere kolaylıkla götürebiliyorduk. Bu da yavaş yavaş yanıyordu ve uzun ömürlü, değil mi? Bu kandile göre daha uzun ömürlü ve daha taşınabilirdi. Bir sonraki aydınlatma aracım gaz lambası.
Evet, gaz lambası petrolün icadıyla bizim hayatımıza giren bir aydınlatma aracı oldu. Gaz yağı konularak fitil yakılır değil mi? Bu da alttaki gaz haznesine, gaz yağı haznesine bir fitil koyuluyor. Bu fitilin ucu yakılıyor ve bu şekilde aydınlatma sağlanıyor. Şuradaki mekanizma ile de fitili uzatırsanız daha çok ateş veriyor. Kısaltırsanız daha az ateş, yani ışık veriyor. Şimdi ateş kullanılan aydınlatma araçları yaydıkları ışık yetersizdir. Evet. Başka ne diyebilirim buna? Uzun ömürlü değillerdir, değil mi? Uzun ömürlü değildir. Bunlar ateşli olduğu için yangınlara sebep olurlar. Duman çıkarırlar değil mi? Bunlar duman çıkarırlar. Başka ne söyleyebiliriz bununla ilgili? Temiz değildir de yazabiliriz değil mi? Temiz bir aydınlatma aracı değil bunlar. Şimdi elektrikli çalışan aydınlatma araçları. İlk aydınlatma aracımız ampul. Şimdi ampul kim tarafından icat edildi? Edison icat etti. Değil mi? Bunu Edison icat etti. Bu ampul çok tasarruflu bir ampul değildi. Yani ilk icadı olduğu için tasarruflu değildir. Fakat bu ampulün şöyle bir özelliği var. Bir de uzun süre yanamıyordu bu tabii ki. Uzun sürede yanamıyordu. Ama bu ampulün en büyük özelliği şudur. Diğer teknolojiler için bir altyapı sağladı. Diğer ampul teknolojileri bu ampulün üzerinde kurulduğu için ampul teknolojisinin gelişmesini sağlayan bunun icadıdır diyebiliriz, değil mi? Geçiyorum bir sonraki. Bunun çeşidi ise nedir? Florasan, değil mi? Florasan bu da. Şimdi florasan lambalar ampule göre daha uzun ömürlüdür, değil mi bu? Ampule göre daha uzun ömürlüdür. Bir önceki icat olan yine ampule göre daha tasarrufludur.
Ampule göre de ne diyebilirim? Daha çok ışık verir. Fakat hep bir öncekine göre. Çünkü teknoloji bir öncekinin daha da üzerine koyularak ilerlediği için burada ampulün, evet ampul bunların başıydı fakat florasan bir gelişmişi oldu. Daha sonra gelişmişi de burada bakın LED ampul. Şimdi LED ampullere de ne yazacağız? Bunlar da bir önceki ampule göre daha uzun ömürlü değil mi? Bir öncekine göre daha uzun ömürlüdür. Yani burada bir önceki hangisi florasana ve ampule, normal ampule göre daha uzun ömürlüdür. Bir öncekine göre daha çok ışık verir. Ya da bir öncekine göre daha tasarrufludur değil mi? Şimdi bir sonrakinde icadımızda halojen ampuller. Halojen ampuller. Şimdi bu halojenlerse bir önceki icatların hepsine göre nedir? Daha uzun ömürlü, daha tasarruflu ve daha çok ışık verir diyebiliriz. Şimdi bundan sonra icat edilecek bir ampul çeşidi de yine halojenden daha uzun ömürlü olacak, daha tasarruflu olacak ve daha çok ışık verir olacak değil mi? Teknolojinin gelişimi zaten bu şekilde ilerliyor. Şimdi elektrikle çalışan aydınlatma araçları daha iyi aydınlatma sağlar, uzun ömürlüdürler. Uzun ömürlüdür değil mi? Başka ne söyleyebilirim? Daha temizdir. Başka bir özellik olarak ne söyleyebiliriz? Bir öncekinin aslında tam tersi, yani ateşle kullanılana göre tam tersidir. Bunlar yangınlara sebep olmazlar. Değil mi? Daha çok yerde kullanılabilir. Diğerinden farklı olarak bakın bu duman ne yapmaz? Çıkarmaz. Değil mi? Siz de aklınıza gelenleri yazabilirsiniz. Tabii ki de bir sonraki aydınlatma araçları şimdikilerden çok daha iyi olacaktır. Evet çocuklar, bu dersin burada sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.